Videoları hani bütün süre zarfınca bilgi vermeye çalışıyorum. Boş bir şey anlatmamaya çalışıyorum. O yüzden atlamadan izlerseniz çok... Bu bir yanlış. Bakın bu bir yanlış. Bunu asla sakın yapmayın. Hepinize selamünaleyküm dostlar. Videoya hoş geldiniz. Ee, gördüğünüz gibi ya, yavrularımız diyecektim. Tavuklarımız kümeste. Ee, onları dışarıya bırakmadım. Bugün size çok güzel bir konudan bahsetmeye çalışacağım. İnşallah faydalı bir video olur. Başlıkta gördüğünüz gibi yine de anlatmaya başlayayım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bir tavuğumuz gurk olmuştu arkadaşlar. Yaklaşık bir on dokuz yirminci günü falan ya, e, bir iki güne kadar büyük ihtimal civcivleri çıkarır. İçeriye çok giremiyorum. Hava çok sıcak. E, bir de oranın nemi falan yüzüme vurmasın diye. Ayrıca tavuk da vuruyor zaten. E, size buradan biraz bilgi vermeye çalışacağım. Gurk tavuklar hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Öncelikle tavukların kuluçka süresi yirmi bir gündür. Bunu söyleyeyim size. Yani bilmeyen arkadaşlar varsa tabii. E, yirmi bir gündür. Bir de e, şimdi gurk düştüğü zaman nasıl bir e, yerde bırakmalıyız? Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim kümesin şu altta şurada bir kapı var. Oradan şuraya geçiyor ve tavuklar istediği yerde şöyle bir merdiven altı var. Şuradan istediği yerde gidip geliyorlardı. Şimdi gurk düştüğü zaman ben tavukları ayırıyorum. Neden? Çünkü bu gördüğünüz yamyamlar, bırçiler, <laughs> bir videoda bir arkadaş yazmış işte. Bırçiler şey yapıyor arkadaşlar. Tavuk orada yattığı için e, üstüne gidip yumurta yapmaya çalışıyorlar. Tabi normal tavuk en fazla üstüne gidip yumurta yapar. Ama bu şu gördüğünüz bırçiler gidip yumurtalarını yiyor arkadaşlar. Geçen dışarıya bıraktım. Bağırma. Geçen dışarıya bıraktığım zaman arkadaşlar ee, unutmuştum. Yani bilmiyordum daha doğrusu hani saldırıp yiyeceklerini. on, on bir mi on üç tane mi ne yumurta koymuştuk tavuğun altına. Bir koştum baktım iki tane ataks üstünde yumurtaları kırmış yiyorlar. Tavuk da kalkmıştı toprağa girmek için. Öyle olunca hemen onları kovdum. Ee, böyle bir şey yaptım yani. Ondan sonra arkadaşlar şimdi ne yapmamız lazım onu anlatayım. Bir kasa olur. E, böyle hayvanın rahat edebileceği bir yer olur. Ondan bir e, folluk yaparsanız çok iyi olur. Aslında tavuk nerede düşerse orada bırakmanız daha iyi ama bazen e, dediğim gibi tavuklar, diğer tavuklar bakın gördüğünüz gibi yamyamlar hemen bakın geliyorlar. <laughs> Yamyamlar geldiği için yemi de nasıl dökmüşler, bunu, burayı da toparlamam lazım. Şu yemliği çıkaracağım arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum. Ee, kırdıkları için ayrı bir yere alın. Şimdi kural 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 gidelim. Bir, gurkunuz düştü mü? Önce kümesten ayırmaya çalışın. Bir iki gün deneyin. Bakın eğer yatıyorsa farklı bir yere alın. İki, E, kafesini ya da, ya da kasasını düzgün bir şekilde e, ayarlayın arkadaşlar. Rahat edebileceği. Bakın aslında benim kasa bayağı bir büyük, yarısında duruyor hayvan. Ayarlayın. üç. İçerisine ot koyun arkadaşlar. Bakın ben bu gurku ben bırakmadım. Bizim bir e, amcamın oğlu bıraktığından dolayı o da pek bilgisi olmadığı için e, altına hiçbir şey sermemiş gördüğünüz gibi. Şöyle tutayım. Hiçbir şey sermemiş arkadaşlar. Bu bir yanlış. Bakın bu bir yanlış. Bunu asla sakın yapmayın. Altına bir şey serin. Neden? Çünkü yumurta bu şekil dönmüyor arkadaşlar. Kasa olduğu için, altında da delikler olduğu için tavuk zor çeviriyor. Ee, böyle bıraktığı için ben de çok gelip gidemediğimden dolayı müdahale etmedim. Zaten çıkımı az kaldı. Bu bir yanlış. Bunu unutmayın arkadaşlar. Dördüncü olarak şunu söyleyeyim size. E, ayırın. Yani kümesten ayırın. Bunu da mutlaka yapın. Bakın şu an beni dinliyorlar. Acaba ne anlatıyor bu diyor. Kümesten ayırın arkadaşlar. Beş. Hayvanı arada bir dışarıya bırakın. Bakın gördüğünüz gibi tavukların kapısı kapalı. Buranın kapısı açık. Niye? Çıksın, toprağa girsin diye. Bir insanın olmazsa olmazı nedir? Sudur değil mi? E su her zaman içmek için değil, duş almak için de bizim için bir ihtiyaç. Tavuklar için de toprak aynı şekilde öyle arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çıkıyor hayvan, geliyor ağaçların altında, sağda solda. Hatta şurayı göstereyim size. Bakın burada gelip eşeleniyor, tertemiz temizlenip çıkıyor. Kaçta kaldım? altı mı? Ne? Öyle bir şey işte. Siz altı sayın. altı. Önüne suluk ve yemlik koyun. Bakın anasını ağlatmış. Nasıl becermişse üstüne şey yapmış. <laughs> Affedersiniz. Ee, yemlik ve suluk mutlaka koyun. Otomatik varsa çok daha iyi olur. Taze taze olur. Yoksa bu şekilde yapın. Kaçta kaldık? sekizde. Ee, sekizde arkadaşlar. Allah bol bereket versin. İnşallah bol güzel bir çıkım olur. Bir de maşallah demeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. sekiz mi dokuz olsun hadi bu da. Bit kontrolü yapın arkadaşlar. Şimdi hayvan içeride olduğu için genelde çok sık kalkıp toprağa girmiyor. Şu hayvan günde kalkıp dışarıda sürekli olduğu için günde, hatta şu kapıyı kapatalım. Şu kapıyı kapatalım. Bu çıkmayacak bugün. Çıkım, çıkımı az kaldığı için çıkmayacak arkadaşlar. Yani açtım da çıkmıyor da. Şu tavukları bir salalım. Cü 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 cü. Gelin hadi gelin. Hadi bayram başladı sizin için hadi. Gel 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 bili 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 bili. Ya cas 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 glı glı glı. <laughs> Onu da bir hatırlamış olalım. Ee, şimdi arkadaşlar bakın tavukları bıraktım. Hemen toprağın içine geliyorlar, görüyor musunuz? Eşeliyorlar, bakıyorlar. Şimdi gezecekler aç oldukları için. Horoz da işinde tabii bu arada. Gezdikten sonra bunlar biraz geçtikten sonra bakıp orada da bir şeyler atıştırıp toprağa girecekler. Sonra akşam bir daha girecekler. Belki üç sefer girmeye çalışacaklar. Ama kuluçkadaki hayvan öyle değil arkadaşlar. Bir sefer kalkıyor, yemini suyunu içiyor, yiyor, şey yapıyor.
Geri gidip yumurtaların üstüne oturuyor. Bilginiz olsun. Bu yüzden bit kontrolü yapın. Nasıl bit kontrolü yapacaksınız? Bit ilacınız olsun. Bit ilacını tavuğun üzerine dökün. Artık e, şeyse tabi, tozsa öyle dökün. Damlaysa sırtına damlatın. Bu da dokuzuncu taktik. E, onuncu taktik şu. Arkadaşlar on beşinci ya da on sekizinci günde karanlık bir ortamda yumurtayı alıp, bakın yumurta şöyle ya. Şu an yumurta elimde olmadığı için e, hayal edin arkadaşlar. Sivri tarafı aşağıya bakacak şekilde, geniş tarafı da yukarıda olacak şekilde tutun. Telefonu fener kısmını sivri tarafa, yani şuraya tutun. Lambayı yakın karanlık bir ortamda yumurtanın içine bakın. Eğer ki yumurta parlıyorsa, lamba gibi full parlıyorsa boştur. O yumurtayı bekletmeden atın. Çünkü o yumurta karbondioksit yayıp diğer tavuk civcivlerin çıkmasını engeller ve tavuğun altında fazlalık yapar. Bu da bir sıkıntı, haberiniz olsun. Mutlaka döl kontrolü yapın. İçinde civciv olan karanlık olur, damarlı olur, full damar olur. Haberiniz olsun. dokuz on tane taktik verdim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde de konuştum. Fazla vaktinizi almamak için yaklaşık yedi dakika olmuş. Allah rızası için bir abone olma tuşuna basıp beğenip bir de bir maşallah yazarsanız hepiniz için diyorum. Lütfen, çok sevinirim. O kadar emek verip çekiyorum sizler için arkadaşlar. Yani bir abone olmayı çok görmeyin. Bir de e, videoları hani bütün süre zarfınca bilgi vermeye çalışıyorum. Boş bir şey anlatmamaya çalışıyorum. O yüzden atlamadan izlerseniz çok sevinirim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.